Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili boğa burçları için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz boğa ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. Zamansız zamanlı niyet bir okuma olacak. Ne zaman videoya denk gelirseniz niyetinizi alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Aniden bitecek niyetli bir okuma olacak. Yani şu anda hayatınızda maddi ya da manevi fark etmeksizin mevcut olan sorun veya durumlarla ilgili sizi bekleyen ani bitişler ne? Bu niyetli bir okuma olacak. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Düşmanlıklar. Dost gibi görünen düşmanlara dikkat et. Yanında kendini kötü hissettiğin insanlardan uzaklaş. Seni kıskanan biri bir gün mutlaka zarar verir. Dedikodulara dikkat. Mesela sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinize yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili boğalar, burada kupa ikilisi kendini attı. Mahkeme kartı ve tılsım beşlisi. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki son 5 ay, belki de 5 yıllık süreçten bu yana maddi manevi verdiğiniz bir zorlu mücadeleyle ilgili yapacağınız bir uzlaşma, yapacağınız bir anlaşma, imzalayacağınız bir kontrat sizin için bu sorunun aniden bitmesine vesile olacak. Bir şeyler ortaya dökülecek. Yani bu bir hukuksal mücadele içerisindeyseniz, bir ayrılık sürecinden geçiyorsanız karşı tarafla yapacağınız bir uzlaşma olabilir, anlaşma olabilir. Bunun neticesinde bir şeylerin aniden bitmesi gibi. Çünkü burada karşı taraf oldukça kurnazlık enerjilerinde, oldukça tilki enerjilerinde. Yani artık ben bu durumdan özgürleşim, ne olacaksa olsun, nasıl anlaşacaksak anlaşalım gibi bir düşünceyle artık bu durumdan kurtulmak adına, özgürleşmek adına bir anlaşmaya varabilirsiniz. Bir uzlaşmaya varabilirsiniz. Çünkü bu süreç, bu mücadele süreci sizin maddi manevi tüketmiş arkadaşlar. Yalnız bırakılmışsınız. Yani bir ya da birilerinin kapısını çalmış olabilirsiniz. Maddi ya da manevi demiyorum arkadaşlar. Yani illaki maddi olarak demiyorum. Bunu manevi olarak bir destek görmek, yanınızda bulunmasını istemek gibi. Ama tüm kapılar sizin için kapanmış. Çünkü tılsım beşlisi ağır bir enerjidir. Yalnız bırakılmak, dipte bırakılmak, çıkış yolu bulamamak, tükenmektir ruhsal olarak. Ama sizin için böyle bir süreç artık bitiyor.
Kupa üçlüsü, Kupa kralı. Akrep, yengeç, balık etkili bir kişiden alacağınız bir adım var. Hatta şöyle söyleyebilirim ki kendi hayatınızda büyük bir kararlılıkla yeni bir başlangıç yapmak adına atacağınız adımlar olacak. Alacağınız kararlar olacak. Ve hayatınızda bu durum çok hızlı bir şekilde gelişecek. Sıfırdan başlayacağınız, kendi hayatınızda yepyeni bir başlangıç yapacağınız bir süreç var. Özellikle de 8 gün ve 8 haftalık süreç içerisinde. Burada sizin için zincirler kırılıyor sevgili boğalar. Özellikle de su etkili sevgili boğa burçları, yani yükseleniniz veya ay burcunuz akrep, yengeç, balık olabilir. Su etkisini çok baskın da alıyor olabilirsiniz. Burada burçtan ziyade su etkisini çok baskın alma enerjisi daha bana baskın geldi. Şimdi bir diğer etkisi akrep, yengeç, balık etkili bir kişiden adım alacaksınız ama alacağınız bu adım sizin için çok bir şey ifade etmeyecek. Çünkü bu kişinin ne kadar manipülatör bir enerjide olduğunu farkındasınız, bilincindesiniz. Bu yüzden de aynı hataya düşmemek adına kararlılık göstereceğiniz bir süreç içerisinde olacaksınız. Yani bu kişinin bir tatlı sözüne kanmamak, yalanlarına kanmamak gibi. Değnek beşlisi, Tılsım Kralı. Öncelikle tılsımlar sizi toprak elementini temsil ediyor. Tılsım Kralı ise sizin kartınız sevgili boğalar. Son 5 hafta ya da 5 günlük süreç sizin için kafa karışıklığını derinden hissettiğiniz bir süreç olabilir. Özellikle de çalışan sevgili boğa burçları, çalıştığınız yerde rekabet, anlaşmazlıklar, fikir birliğine varamamak, yani burada artık çatışmaların son bulduğu, rekabetin son bulduğu ve hedefinize ulaşacağınız, artık konumunuzu sağlamlaştıracağınız bir süreç içerisinde olacaksınız. Sizin için bir rekabetin bitmesiyle beraber aynı zamanda bir güç elde etmek ve elde edeceğiniz güçle beraber biri ya da birilerine üstünlük sağlama süreçleri içerisinde olacaksınız. Şimdi burada her ne kadar zaman zaman kafanız karışmış olsa da olacak mı, olmayacak mı, yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım? Artık bu durum sizin için bitiyor. Büyük bir kararlılık, büyük bir cesaret çok baskın çıktı burada. Şimdi burada büyük bir kırılma noktası var sevgili boğalar. Yani maddi manevi fark etmeksizin hayatınızda yaşadığınız sorun ya da sorunlarla ilgili, durum ya da durumlarla ilgili. Öyle mi yapsam, böyle mi yapsam, şöyle mi olacak, böyle mi olacak? Tereddüt, ikilem enerjisinden çıkıyorsunuz. Büyük bir kararlılık enerjisi ve akabinde harekete geçme enerjisi içerisinde olacaksınız. Çünkü burada inanılmaz bir akış var. Yani tıkanan işlerinizin açılması, kararlılık enerjisine geçmek, netlik enerjisine geçmek. Burada artık sizin için büyük bir başlangıca dair atacağınız bir süreç etkisi de var.
Bir de şunu söylemek istiyorum sevgili boğalar. Kova, terazi, ikizler etkili bir kişiden sizinle ilgili bir dedikodu yaptığını duyabilirsiniz. Yani bir dedikodu kulağınıza gelebilir. Bu daha çok hava etkili bir kişi tarafından yapılabilir. Bakın illa bu burçlar demiyorum. Bu burçlar etkisinde olabilir. Yani yükselen veya ay burcu gibi. Burada bir hesap sorma isteği içerisinde olabilirsiniz ama haklıyken haksız duruma kendinizi düşürmeyin. Fevrilikle hareket etmeyin. Evet, şeytan kartı. Yani arkadaşlar az önce dedim ki zincirleri kırıyorsunuz. Gerçekten burada artık önünüze bakacağınız, artık yeni bir hayat için harekete geçeceğiniz bir süreç var. Önünüz açılıyor, fırsatlarınız var. Hayatınızın kontrolünü ele alacaksınız. İradenizi net olarak ortaya koyacaksınız ve sizi tutsak eden, sizi aşağı çeken kişi ya da kişilerden, durum ya da durumlardan özgürleşme enerjisi içerisinde olacaksınız. Şimdi burada ölüm kartı büyük bir değişim, dönüşümdür. Aynı zamanda kendi gölge yönünüzle de yüzleşeceğiniz ve buna dair değişimler, dönüşümler yapacağınız bir süreç içerisinde olacaksınız. Bu alanla ilgili danışmanlıklar alabilirsiniz. Yani değişim, dönüşüm, bilinçaltınızdaki o tabuları yıkmak, sizi kısıtlayan, sizi durduran blokajlardan özgürleşmek, manevi anlamda yani spiritüel anlamda danışmanlıklar alabilirsiniz. Çünkü burada ruhsal olarak sizi durduran korkular, endişeler, tabular, alışkanlıklar, bağımlılıklar, bunlarla ilgili büyük bir değişim, dönüşüm ve akabinde size güzel, size iyi gelecek bir şifalanma enerjisi ve harekete geçme etkisi var. Son bir kart çekeceğim sizin için. Kılıç sekizlisi. Bir şeyleri çok fazla kafanızda kuruyor olabilirsiniz. Kuruntu haline getiriyor olabilirsiniz. Vesveselere kapılıyor olabilirsiniz. Şimdi burada sorunlara odaklanmaktan ziyade çözüm odaklı bir enerjiye geçmeniz gerektiği konusunda kartlar öngörüde bulunuyor. Yani bakış açınızı değiştirmeniz gerekiyor. Olaylara yaklaşımınızı değiştirmeniz gerekiyor. Durup düşünmek, vesveselere kapılmak, korkmak, endişelenmek yerine elinizdekilerin kıymetini bilerek, yani elinizde küçük de bir fırsat var mı buna odaklanın. Kaybettiklerinize değil, kazanabileceklerinize odaklı bir enerjiyle ilerlemeniz gerekiyor ki o tıkanan enerjilerden özgürleşebilirsiniz. Genel enerjiler bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.